Görmeyi geliştirme segmentine tıkladıktan sonra sol bölümde panelimizde bulunan kelime ayırt edebilmeye tıklıyoruz. Alt bölümümüzde hız ve zorluk ayarlarımız yine bizlerle birlikte. Aynı ve farklı iki ayrı butonumuz mevcut. Bunları ok tuşlarıyla, klavyenizdeki ok tuşları yardımınızla yönlendirebilirsiniz. Aynı olan kelimelerde sol ok tuşunu kullanıyorsunuz. Farklı olan kelimelerde sağ ok tuşunu kullanmaktasınız. Değerli izleyenler, göstermiş olduğunuz ilgi için teşekkür ederiz.